Midilli'den sesleniyorum tekrar. Burası Molifos. Burası Midilli'nin bir küçük bir kasabası daha. Gördüğünüz gibi muhteşem manzarasıyla tepe noktadan size görüntü sunuyorum. Burası. What is the name? That, that Castro Molifos. Castro Molifos. Evet. Molifos'un kalesi burası. Gençler motorlarla gelmişler. Çok güzel. Burası çok tepe noktası. Gördüğünüz gibi burası kalesi. İç noktalara kadar gideyim. Burada bir kafesi var. Kaleden aşağıya doğru şöyle bir merdiven. Görüyorsunuz, şiir gibi bir yer burası. Gerçekten cennetten bir parça. Sizinle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi koylarıyla, görüntüsüyle, kalesiyle inanılmaz. Bugün üç Mayıs akşam üzeri. Bunları akşamleyin internet olduğunda sizinle paylaşacağım. Arkadaşlarımızla geldik. Burası zeytin ağaçlarıyla meşhur bir yer. Tabii tam karşımız zaten Ayvalık. Göründüğü üzere. Bunları ben hem paylaşmak amacıyla bazen de anılarıma bakmak amacıyla izliyorum bunları, bu videoları. Zevk alan arkadaşlarım beni takip edebilir, izleyebilir. Göründüğü gibi muhteşem. Tek kelimeyle buradaki kokuları almanızı çok isterdim. İnşallah kısmet olur, siz de gelirsiniz. Yunan, Yunan toprakları çok bakir. Gerçekten çok fazla insan sayısı yok. İnsan sayısı yeteri kadar fazla değil burada. Bu da buraya gerçekten çok güzel bir görüntü veriyor. Doğal kalmasını sağlıyor.
Ve ben bu bakirliği seviyorum zaten. Göründüğü gibi. Burada bir bank yapmışlar. Bu banktan olduğu gibi izliyorsunuz. Size bu bankta otururmuşçasına görüntü aksediyorum. İnşallah sevmişsinizdir. Hepinize tekrar tekrar iyi bayramlar diliyorum.